Şimdi bana hamileyken soruyorlardı. Hazır mısın? Neye hazır mıyım?
Neye hazır mıyım?
Bir de bende bir stres oldu. Böyle bir şey de hissetmiyorum ben hamileyken. Çok hissetmedim. Böyle anaç duygularla anne olacağım. Bazı kadınlarda olur o. Bende çok yoktu. Hazır mısın sorusu çok stres yaratıyor annede. Nasıl yani hazır mıyım? Ben şimdi anne gibi de çok hissetmiyorum. Öyle mi hissetmem gerekiyor? Benim mesela sürecim doğumdan sonra başladı. Ve hemen sonra da başlamadı. Yavaş yavaş gelişti. Görev bilinci çok yüksek bende. <clears throat> Görev bilinci şöyle emzirmeliyim. Okey görev hani.
Tabii tabii.
Onlarda hiçbir sıkıntı yok ama duygusu olarak şunda değilim yani.
Rotasyonu da yapıyorsun ya, o çok hoşuma gidiyor.
<laughs> Bunlar da var.
Yani tek mesela bunu göstersen anlıyoruz ama o bir 5 dakikada bu vardı.
<laughs> Ama ben ne hissetmeliyim?
Onu da yaptık, evet.
Yani anne gibi mi? Nasıl yani falan. Anne gibi hissetmek nasıl? Mesela bu duygu çok karışık bir duygu. Bu hiç konuşulmuyor aslında hamileyken. Hazır olmak diye bir şey bence yok. Alışmak diye bir şey zaten bence yine yok. Nasıl gidiyor annelik? Alıştın mı? Ya her gün yeni bir şey oluyor.
Her gün
Bir kalıba sokuluyor ya. Böyle hissetmelisin, böyle hissedebilirsin. Ya gerek yok bunlara. Ben öyle hissetmedim mesela. Ben zamanla benim duygum gelişti ve büyüdü.